Dostlarım, bakın şu an sunucuya girdim ve dostlarım, Bobby ile anlaşma yaptım. Bobby beni bir yere götüreceğini söyledi. Bobby'yi sakinleştirdim. Ve dostlarım, Metaberk'in de dostlarım sunucuya davet ettim. Bak, bir şey diyor. Dostlarım, ben anlatayım o sırada. Bakın, Metaberk'in de sunucuya ekledim. Yani davet ettim ve bir mod kurduk. O mod sayesinde özel tuşumuza bastığımızda birlikte konuşabileceğiz oyun içi. Ve Bobby bana bir şey yapıyor. Akşam oldu yani dostlarım. Hani ne yapıyor dostlarım? Bağırdı. Aa! Dostlarım içime girdi. Dostlarım, dostlarım içime girdi. İçime girdi. İçime girdi. Bakın içime girdi. Şu an içime girdi. İçime girdi. Dostlarım, bana bir şey oluyor, durun. Ne oluyor bana? Bana bir şey oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Dostlarım, bana bir şeyler oluyor. Dostlarım, içime girdi. Kontrol ediyor beni şu an. Dostlarım, şu an ellerim havada bakın. Şu an ellerim havada beni götürüyor. Beni bir yere götürüyor dostlarım. Dostlarım, beni bir yere götürüyor şu an. Bobby değil miydi o? Dostlarım, beni bir yere götürüyor. Ya ben gitmek istemiyorum ya. Dostlarım, şu an yani şu an gitmeye çalışıyorum ve izin vermiyor dostlarım. Beni çekiyor bakın. Beni çekiyor şu an. Dostlarım. Beni şu an çekiyor şu an. Beni bırakmıyor. Bırak. Bırak. Bırak beni. Bırak bırak. Bırakmıyor bak bak. Dostlarım, beni bir yere getiriyor. Çok garip bir yere getirdi. Tövbe estağfurullah. Dostlarım. Gidemiyorum şu an bakın. Bırakmıyor beni. Dostlarım, chat'e bir şey yazacağım. Bakın ismim kaç tane. Dostlarım, şu an beni kontrol ediyor. Hani kontrol etmiş, sabah oldu bir an. Bakın şu an hala içimden çıktı, içimden çıktı, içimden çıktı. İçimden çıktı. İçimden çıktı. Dostlarım, ben hala böyle kaldım. Ben hala böyle kaldım şu an. Hareket etmiyor ben böyle.
Ölme, yoksa Kodman'dan da banlanırsın.
Bir de bağırıyor lan. Lan benim sesim böyle cırtlak mı lan? Aa, düzeldim dostlarım, düzeldim, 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 düzeldim. Dostlarım, şey atacağım. Gülüyor lan şerefsize bak oğlum. Dostlarım. Dostlarım, buna bir şey yok. Dostlarım, saydanım olabiliyor. Gel lan buraya. İçime girdi, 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 içime girdi. İçime girmemiş. Dostlarım, içime girmemiş şu an. İçime bir şey girdi şu an dostlarım, içime bir şey girdi. Bug mu acaba bu? Bug mu şu an bir şey kontrol ediyor dostlarım beni. İçeri sürüklüyor. Dostlarım, alo, alo. Dostlarım, şu an bir şey beni içeri sürüklüyor. Dostlarım, beni şu an bir şey içeri sürüklüyor. Aha, aha düzeldim. Aha düzeldim. Distorted. Kaçta yok. Ne?
Dostlarım durun. Bekle.
Kaçta sen yakında mısın şu an?
Bekle. Lan! Mete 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 neredesin? Neredesin Mete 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 neredesin?
Şu bilmiyorum böyle bedrock kutu gibi bir şey var. Kapı var içinde.
Aa, aşağıdasın.
Teller var.
Aşağıdasın aşağıdasın aşağıdasın. Dostlarım. Aha.
Kanka sen kayıtları atsana bana ne olduğunu koyayım.
Şimdi sana yardım edeceğim.
Dostlarım bu bana yardım ediyor.
Git ve arkadaşını kurtar.
Lan bu burada mı ki?
Kanka bu kim?
Neredesin? Kanka bilmiyorum ki. Aha! Kanka buldum. Buldum. Buldum buldum. Bekle, nasıl açacağız kapıyı?
Oh kanka kanka kanka.
Kapıyı nasıl açacağım?
Açılmıyor kanka açılmıyor.
Kanka bunu toprağa dönüştürebilir miyim? Blok olur öyle. Deneyeyim mi?
O zaman açılır büyük ihtimalle. Kapıyı çünkü tek bir blok olarak.
Dostlarım. Aha!
Aha oldu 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 oldu.
Oldu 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 oldu. Mete.
Vallahi oldu.
Mete senin skin'i yüklenmemiş.
Nasıl geldin sen buradan?
Mete skin'i yüklenmemiş. Niye? Neyse. Dostlarım bakın bu dostlarım şu an yukarı çıkıyoruz bakın.
Dur dur.
Mete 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 gel gel gel. Mete bak.
Geliyorum kanka.
Kanka skin'i yüklenmiş.
Oğlum bura nere?
Dostlarım bakın. Dostlarım burayı biraz gezmek istiyorum bakın çok garip. Buralarda bir şeyler var mı?
Ne var üst taraflarda?
Kanka burası bomboş.
Açılmıyor. Ha, açılmıyor.
Garip bir yer ama bakın. Dostlarım içeride nükleer var.
Terk edilmiş bir depo gibi.
Evet. Bobby beni niye buraya getirmek istedi? Daha doğrusu Bobby diyebilir miyiz onu da bilmiyorum. Dostlarım bakın.
Seni Bobby mi getirdi? Kanka sen o kayıtları at bana. Ben videoda koyayım çünkü izleyenler hiçbir şey anlamayacak. Sen neredesin? Heh, buradasın. Kapıyı açabilir miyiz?
Kanka 3 2 açılıyor mu? Açıldı.
Ne
Lan!
Ha açılıyor.
habersiniz?
Lan gel lan buraya.
Lan sen silahı nereden buldun?
Saldır! Saldır saldır!
Ben saldıramam.
Kanka ben de vardı o.
Benim hiçbir şeyim yok.
Çok uzun hikaye. Ne? Al şununla saldırmayı dene. Ölecek dostlarım ölecek.
Kanka bu. Kanka tahta baltayla ben ne yapayım?
Reload yapamıyorum.
Köyde miyim zaten?
Ben bunu niye reload?
Öl.
Dostlarım ben bunu reloadlayamıyorum. Dostlarım bana bir şey yaptı.
Ne yaptı sana? Aha.
Dostlarım bir şey dönüyor, bu simsiyah oluyor bakın.
Bu
Bozmuşlar dostlarım bu silahda. Beni de bozdunuz lan iyice.
toprak olması gerekiyor değil mi? Ben senin videondan izledim.
Seni bozabilirim.
Kanka skinle ne oldu?
Ne oldu? Kanka.
Seni de bozabilirim.
Bozuldu.
Kanka şu an sana ben saldırmıyorum.
Kanka,
Kanka şu an sana ben saldırmıyorum. Kanka vallahi yemin ederim sana.
dur dur dur.
Dostlarım şu an ona ben saldırmıyorum bakın. Şu an gram bile hareket etmiyorum. Klavye seslerimi illa duyarsınız bakın. Ben öyle bir şey yapsaydım.
Senin klavyen zaten hayvan gibi basmıyor muydu?
Hayvan gibi. <laughs> Ya gülüyor.
Dostlarım ne yapacağım bilmiyorum.
Kanka bana bir şey yok. Öleceğim.
Dostlarım özel gücümü bile kullanabiliyor.
Allah. İki kalbim kaldı kanka. Öleceğim. Sadece elimde taş, tahta balta var.
Lan. Aa, hareket edebiliyorum. Aha düzeldi dostlarım, düzeldi düzeldi.
Düzeldi mi? Aa, skinim düzeldi.
Hiçbir şey yapmıyor lan. Kanka dikkat et, içine girebilir. Dur kanka, arkamda dur, arkamda dur, arkamda dur. İçine girebilir kanka.
Oo.
Bak. Bekle, şu an B'deyken beni duyuyor musun bilmiyorum bak.
Bana da eşya meşya versene.
Distorted Mete. Bak eğer bize saldırırsan bil ki işin biter yani bak.
Pardon.
Bize saldırma oğlum, bize kafa tutma.
Ben sizin diğer bildiğiniz efsanelere benzemem.
Ya bu nasıl Türkçe konuşuyor ya?
Oğlum oyuncu konuşuyor.
Harbi bizi de duyuyor bak.
Nasıl yapıyor bunu?
Kanka çekil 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 çekil.
O bak.
Saldıracağım sana, gelebilir dur. Kanka saldırıyorum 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 saldırıyorum.
Oo, beni yere attı.
Saldırıyorum Allah. Allah.
Kanka.
Kanka sen yokken başıma neler geldi bir bilsen.
Hayvan gibi atıyorsun.
Videolarımı izlemiyorsun. Ayıp.
Keşke bilsem. İzliyorum videolarını.
Kanka al şunu, al şunu bir en azından savunman için.
Bana eşya ver.
Kanka şu an benim mermisi var ama çalışmıyor. Bakın dostlarım. Sıkıyorum bakın, sesini de duyuyorsunuz ama hiçbir şey olmuyor bakın. Şu an hiçbir şey yapmıyor yani bizden.
Elimdeki silahı bozdum. Bunu hala anlayamıyor musun?
Ne? Ne bağırıyor lan? Vuramıyorum dostlarım buna ya.
Bizim ne yapmamız lazım şu an?
Sana tekrar komut vermemi mi istiyorsun?
Kanka dur dur dur. Dostlarım Mete'ye şu an W'den yazacağım, slash DB. W. Umarım W çalışıyordur hani. Dostlarım şu an W'den Mete'ye yazacağım ki ben arkaya gidiyorum. Mete tamam mı kanka?
Tamam.
Tamam şu an beni duyuyor.
Ben de yapayım mı?
Yok kanka. Ben gidiyorum. Senin için ne gerekiyorsa getireceğim, tamam mı? Distorted Mete. Ama eğer bize saldırmayacaksan senin için bir sürü elmas bile getirebilirim.
Tamam.
Sakinleşti dostlarım bakın.
Gidiyor.
Elması duyunca sakinleşti. Dostlarım bakın gözüme çarptı. Şurada bir tane komut bloğu var bakın. Benim o çatıdaki komut bloğunu almam lazım ve dostlarım sunucuya çok güzel bir tane şematik ekleyeceğim. O dostlarım onun içinden geçecek bir şematik olur. Bunları tek tek kırabiliyorum dostlarım. Şu nükleerler var. Umarım bunlar bir şey yapmıyor. Dostlarım. Umarım bir şey yapmıyor. Sağ tıklıyoruz falan. Dostlarım hemen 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 inelim. Dostlarım şu an yani Mete ne yapıyor bilmiyorum ama. Dostlarım Mete şu an onunla ilgileniyor olsa gerek. Evet orada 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 beni görmedi. Dostlarım hemen yukarı çıkıyorum. 2 dakikada 2 dakikada 2 dakikada 2 dakikada. Dostlarım birazdan hemen yaklaşma falan filan diyeceğim ona. Çünkü komut bloğu. Hey! Dostlarım şu hey Distorted! Eğer yaklaşırsan bu komut bloğuyla seni yok ederim. Komut bloğu kullanmayı bilmiyorum ama.
Kanka ne yapıyorsun orada?
Komut bloğu mu?
Eğer
Kullanmayı biliyor musun peki?
Kanka ne yapıyorsun?
biliyorum lan. Biliyorum lan.
Kullan o zaman.
Dostlarım hemen kullanacağım, hemen kullanacağım, hemen kullanacağım.
Çünkü bir defalık bir şansın olacak.
Bir defayı var ya ben 1000 kere kullanacağım. Şu an sesimi duyuyorum bilmiyorum, uzaktayım.
Ben duyuyorum şu an sesini.
Tamam o zaman o da duyuyordur kanka. Ben de senin sesini duyuyorum. Dostlarım hani kurduğum gerçek.
Eğer o komut bloğuna biraz bile yaklaşırsan Mete'yi artık göremezsin. Bu bana bir uyarı olsun.
Kanka birazcık tırstım.
Ben de.
Azıcık.
Azıcık. Dostlarım yapacağım şeyi çok iyi biliyorum.
Bak.
Bloğunu açacağım dostlarım.
Yapacaksın.
Hafif çaktırmadan şöyle yanına gidelim. Dostlarım bakın komut bloğuna buraya şematik ekleyelim dostlarım. Dostlarım hemen şematik 1'i ekleyeceğim. Umarım, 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 umarım çalışır bakın. Mete komutu yazdım. Dostlarım bunu nasıl aktif edeceğim? Bak hemen bir tane buton yapıyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Kanka. Bekle V'ye basıyorum. Hey! Eğer yaklaşırsan bu komutu aktifleştiririm. Yaklaşma.
Sana dediğimi galiba duymadı.
Ben galiba...
Dostlarım komutunun başarıyla iletildi diyor.
Oh!
Mete koş! Mete koş! Mete koş! Mete koş! Arkana bakmadan koş dostlarım. Dostlarım bakın bakın burada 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 burada.
Nereye koşuyoruz?
Nereye gidiyorsunuz?
Geliyor.
Redstone meşalesi gelmiş.
Dostlarım en azından onu biraz şey yapabiliyorum.
Kırayım. Ne yapacağız bu redstone meşalesi ne?
Kanka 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 aşağıda şey olması gerekiyor. Şematik olması. Umarım gelmiyordur. Kurtulmuş.
Oh, olmuş olmuş, üsttekileri ben alıyorum kanka.
Tamam alttakileri de ben alıp dostlarım.
Kanka bunları biliyorum. Bu çubukları falan biliyorum kanka. Power stick'le canını falan yerine şu mermileri de üstü at.
Bunlar ne işe yarıyor?
PDV'miz var. Ve çubuklar kanka power stick yakıyor.
Dostlarım. Vurdum. Vurdum.
Teleport stick uçuruyor.
Nerede?
Şu an uçuyor.
Nerede?
Abi uçuyor uçuyor uçuyor.
Aa dostlarım. Bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor.
Ama ölmez ki kanka bu. Bak uçuyor kanka. Geri düşüyor. PDV ile tarasam.
Aa, aa sarılıyor. Aa sarılıyor. Dostlarım öl.
Beni sinirlendirmeye başlıyorsunuz.
Havaya uçtu, havaya uçtu. Dostlarım bu çok iyi bir şey.
Uçurdum.
Ama fazla vurmayacağım. Canı falan biter yani.
Power stick'le vurabilirsin. Yakıyor böyle.
Saldır saldır Mete saldır. Allah öleceksin öleceksin öleceksin.
Uçurdum uçurdum uçurdum.
Dostlarım.
Ama uçurma çubuk fazla işe yaramıyor. Fazla işe yaramıyor. Bu çubukları bu arada başka videoda da göreceksiniz siz. Önceden spoiler oldu size. Kanka bu uçmuyor ki.
Vurma.
Ah kaçita, kaçita.
Dostlarım buna bir şey olmuyor.
Kanka ne yapayım? Kanka bana geliyor. Bana geliyor.
Kanka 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 uçurayım mı?
Kaç.
Ama uçursam bir şey etki etmiyor.
Kanka kaçayım ben kaçayım. Dur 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 dur.
Galiba benim
Dur dur dur, çık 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 çık.
Belki Discord peçeteyi sizle ilgilendirebilirim. Hadi görüşürüz.
Dostlarım kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Tamam biz kaçalım. Zaman var zaman var. Kaçalım kaçalım. Distorted kaçıyor.
Tamam kaç kaç kaç.
Ya dostlarım şu an ikimizin de distort halleri var ve garip garip konuşuyorlar. İkisinin de sesleri çok benzer. Bakın dostlarım. Bunlar garip garip konuşuyor.
Kanka şey kullanıyorlar bunlar. Kanka bu bir program var. Tam bir yapay zeka var.
Voice mod mu?
Bu yapay zeka senin ağız hareketini bile eğer kamera açsa görürdün. Ağız hareketini bile yabancıya veya istediğin dile çevirebiliyor. Sesini de çeviriyor. O programla yapıyorlar bunu.
Demek ki öyle yapıyor. Dostlarım şu an bizim kaçmamız lazım.
Aynen öyle yapıyor.
Aşırı uzaklaşmamız lazım.
Yoksa adam anladı falan yok.
Dostlarım benim acayip bir korkum var.
Kanka,
Hey,
sen bu-
Ne oldu?
neredesiniz?
Kanka neredesin?
Nereden? Buradan burada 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 arkanda mı? Arkanda mı? Arkanda mı? Dostlarım burada bu tarafa bu tarafa.
Tamam tamam tamam, ne tarafa kaçıyoruz o tarafa kaçıyoruz.
Dostlarım sesi duydunuz mu? Bunlar bu baş belalarından nasıl kurtulacağım hiç bilmiyorum bakın. Dostlarım bu baş belaları.
Çok çok garip sesi var, velet gibi.
Velet gibi ya.
Kaçita.
Dostlarım yapay zekadan yaptığı için garip.
Kanka deli. Kanka bu deli mi ne böyle
Hayır kanka bilmiyorum kanka.
manyak gibi konuşuyor adam çünkü.
Yani bana ne olmuş?
Yüzüme bakmayı hiç denedin mi?
Bana ne olmuş?
<laughs>
Kanka kanka kanka.
Kanka bana ne oldu? Şu an bak şu an bakın yine saldım bakın. Hayvan gibi ses geliyor zaten bakın dostlarım. Şu an hayvan gibi ses gelmesi gerekiyor.
Seni takip ediyorum şu an ben.
Şu an hiç ellemeyeceğim ya. Beni nereye götürse götürsün ya. Vallahi dostlarım. Bıktım artık.
Tamam ben seni takip ediyorum.
Et. Dostlarım hani.
Ediyorum. Power stickler, PT'ler.
Aa düzeldim. Aa düzeldim.
Aa, ne oldu? Bu tarafa bir yere götürüyor kanka. Şu taraflara bir yerlere.
O taraflarda ne var? Gidelim.
Bilmiyorum.
Sizi bir yere götürdüğüm yok.
Dostlarım bu ne diyor?
Sizi bir yere götürdüğüm yok diyor kanka.
Dostlarım bunun devamını görmek istiyorsanız bir sonraki bölüme gelin. Dikkat edin, devamı bir sonraki bölümde.